İkinci sezon ilk sahnesine doğru gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Özlemişiz.
Evet.
Beni özlediniz mi? Evet. Aa, kimse oradan kimse cevap.
Ben de o yüzden kendim...
Alican, yeni sezonla beraber yeni kuralların var mı?
Ee, var. Geçen...
Geçen sezonki kaprislerin devam edecek mi?
Evet.
Yenilerini mi ekledin?
Mesela bu sezon alt dudak da yok. Yok abi.
Ayda. Şimdi <clears throat> laf geçelim mi ister misin? Ha, tamam, süper. Başla.
Oradan mı geçiyorlar?
Bunu bir tek Başak anlar.
Yok aşkım, partneri.
<laughs> Hello, hepinize günaydın. Sen Çal Kapımı dizimizin yeni sezon ilk bölüm çekimleri için sete gitmeye hazırım. Ama içimde bir korku. Çünkü bak yüzümü Serap abla benim güneşten yanmış olan bu yüzümü gördüğü zaman herhalde beni öttürecek. Yandık.
Günaydın. Bugün günlerden S Ç K. Çünkü sete dönüyoruz. İkinci sezon ilk set günü ve çok heyecanlıyım. Hadi bakalım.
I love my job. I can't wait to get to work. eight oh five, the alarm.